Selamlar dostlar, WhiteHack Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorduk bildiğiniz gibi ama tekrardan geri dönüşümüzü yaptık. Bugünkü konumuz arkadaşlar neydi? Bugünkü konumuz dostlar, yazılım ve siber güvenlik alanına nereden başlayabilirim? Kendi deneyimlerimi sizlere de aktaracağım aynı şekilde. Şimdi dostlar, aslında yazılım ve siber güvenlik iki tane eş anlamlı kelime gibidir. Siber güvenlik bir yerde varsa ileriye atılmak istiyorsanız kesinlikle kesinlikle yazılımdan da az bir şey payınızı almanız gerekiyor. Şimdi yazılımda nelere dikkat etmeliyiz? Siber güvenlikte nelere dikkat etmeliyiz? Başlangıç süresi, ileri seviye, orta seviye nelerdir? Bunları hep birlikte sizlere anlatacağız bakalım. İyi seyirler, iyi dinlemeler dilerim. Şimdi arkadaşlar, tabii siber güvenlik alanında bir şeyler yapmaya başladık. Ne oldu? İlk başta ilk seviye olarak giriş yaptık. Kali Linux'umuzu kurduk. VMware üzerinden açtık. Hiçbir şey de bilmiyoruz tabii ki. Ne yaptık? Eğitimler aramaya başladık YouTube üzerinden, Udemy üzerinden. YouTube'a girdik. Paramız yok, öğrenciyiz biliyorsunuz. Yani hepimizin ortak kaderidir bu Türkiye'de yaşıyorsak. Ne oldu? Tabii ki de paramız olmadığı için Udemy'den bir eğitim satın alamadık. Ne oldu? YouTube'a girdik. YouTube'dan bir şey aramaya başladık. YouTube'daki kaynaklara göz attık. YouTube'daki kaynaklara göz attığımızda ise bize yabancı videolar karşımıza çıktı. İngilizce bilmediğimiz için de tabii ki bu yabancı kaynakları izleyemedik, öğrenemedik. Burada aslına bakarsak ilk sonuç neydi? İngilizce. Şimdi İngilizce şöyle dostlar. Bu siber güvenlik alanında bir şeyleri daha iyi tamamlamak istiyorsanız, bakın benim de İngilizcem o kadar çok yok ama anlayabilecek bir düzey. Şimdi anlayabilecek bir düzeyde İngilizce öğrendiğiniz zaman işleriniz çok çok yani bayağı bir kolaylaşıyor gençler. Onun için ne yapmamız gerekiyor ilk başta biz? İngilizce öğrenmemiz gerekiyor. İngilizce öğrenmekten kastımız şu, anlaşılabilir bir İngilizce. Yani anlayabileceğimiz türden bir İngilizce. Çok pardon. İngilizce öğrendik. Daha sonra ne yaptık? Girdik siber güvenlik alanının içerisine. Yani daha öğrenemedik. Başlangıç seviyesini anlatıyorum ben şu anda. Ne oldu? Ondan sonra girdik. Udemy'den bir tane eğitim satın aldık. Atıyorum Atıl Samancıoğlu. Şu anda 40 TL olan bir eğitimi var. Başlangıç seviyesi için. Mükemmel bir eğitim setidir. Herkese tavsiye ederim. Ben kendim kullandım başlangıç zamanlarında. Şimdi ben ne zamandır yapıyorum bu işi? Ben iş değil daha doğrusu bir hobi olarak ilerliyorum ben bu konuda. Ve insanlara ve Türk milletine daha yararlı olmak açısından, Türk gençlerimiz açısından, Türk gençliğimiz açısından daha yararlı yerlere getirebilmemiz için ben aslında burada uğraşıyorum. Çünkü yani herkesin de dediği gibi geleceğin mesleği kıvamında bir meslek olduğu için bu siber güvenlik alanı. Normal olarak ben de destek çıkmak istiyorum gençlerimize. Ben de bir genç olarak da.
Neyse, Atıl Somancıoğlu'nun ben videolarını izledim, eğitimlerini izledim. Güzel yerlere tabii ki de geldik. Ama onlar şöyle güzel yerler oldu. Tabii ki de bir şey yapamadık. Çünkü ezber tool'lar üzerinden gittik. Ne bileyim, örnek olarak Maltego, Burp Suite, ondan sonra Hydra, Aircrack-ng gibi tool'lar üzerinden gittik. Ne oldu? Kendi tool'umuz yok ortada ve ezber işler yapıyoruz. Bir web sitesine girdiğim zaman Maltego'dan okey tarıyoruz, Burp Suite'den açık taramaları yapıyoruz. Okey, bunları yaptık ancak elimizde sadece açık taramaları kaldı. Biz bunları daha yararlı yerlere getirebilmemiz için, daha işlevsel olaylar, daha işlevsel fonksiyonlar üzerinden kullanabilmemiz için ne gerekiyor bu sefer? Yazılım. Şimdi yazılım neydi? Yazılımda aslına bakarsak dostlar, Python öğrenerekten çok güzel işler yapabiliriz. Atıyorum şu anda ChatGPT gibi bir avantajımız var. ChatGPT üzerinden Python'la birlikte mükemmel işler yapabiliriz. Çünkü ChatGPT biliyorsunuz yapay zeka olarak çok çığır açmış bir robot gibi. Yani yapay zeka kullanımı. ChatGPT üzerinden çok güzel işler yapabiliriz. Ya da atıyorum bir CV'ye bir iş yazdırmak istiyorsunuz. Örnek olarak ChatGPT üzerinden günlük hayatta kullanabileceğimiz kolay komutlu yazılımlar yapabiliriz. Aynı şekilde. Siber güvenlik alanında tabii ki de bizim çok işimize yarayacaktır arkadaşlar Python. O yüzden Python'ı çok iyi şekilde öğrenirsek siber güvenlik alanında da o kadar iyi işler elde edebiliriz. Tekrardan bir başlangıç seviyesine iniyorum. Girdik. Şimdi gençler ve arkadaşlarım diyor ki benim, nereden başlayabiliriz siber güvenliğe? Şimdi dostlar, siber güvenliğe başlangıç için bir hedefimizin olması lazım. Mesela hedefimiz şu. Ben şu web sitesinde port taraması yapacağım. Ben şu web sitesinde açık arayacağım. Şöyle şöyle şöyle. Yazılımda da aynı şekilde. Mesela yazılımda ben şöyle bir program yapmak istiyorum. Günlük hayatımda benim işlerimi daha kolaylaştırabilecek. Atıyorum şöyle bir program yaptım. Ben şirkette çalışıyorum. Ve ortak bir klasörümüz var. Bu ortak klasöre hiç girmeden flash belleğin üzerinden bir program yazacağım. Ve o flash belleği taktığım anda o indirilmesini istediğim programların hepsi aynı şekilde inecek. Mesela böyle bir program yazarsak gerçekten çoğu şirket için avantajlı bir program olabilir. Bu şekilde hedeflerimiz olması lazım. Belli bir hedefimiz, yani hedefin olmadan hiçbir yola zaten çıkamıyorsun bu hayatta. Hayat için de aynı şekilde öyledir. Yani bildiğiniz gibi. O yüzden önce belirli bir hedef lazım dostlar. Aynı şekilde mesela siber güvenlikte belirli bir hedefimiz var. Ben şöyle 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 yapacağım dedik, girdik. Hedefimiz olmadığını düşünelim, varsayalım. Girdik programa. Ben Maltego'yu öğreneceğim, ben Burp Suite öğreneceğim, ben Aircrack-ng'yi öğreneceğim. Öğreneceğim de sonucu ne olacak bunun? Bize hırs yaptırması gereken bir mevzu olması lazım değil mi ortada? Mesela okulda düşünelim. Ben mesela avukat olmak istiyorum. O yüzden şu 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 çalışıyorum.
İşte yani bir amacımız var, bir hedefimiz var, anladınız mı dostlar? O yüzden önce bir hedef. Bir hedefimizi yazacağız. Atıyorum diyeceksin ki ben siber güvenlik alanında uzman bir kişiliğe sahip olacağım diyeceksin. Tamam, o hedeften ilerleyeceksin, yola çıkacaksın. Ama bir hedefimiz olmadığı sürece kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şey yapamayız. Ama şunları unutmayın. Gün olur harman olur derler ya. 3-4 senede ben bu işi az çok öğrendim. İleri seviye demiyorum kendime. Orta seviye diyorum. Yani o tabii sizin şeyinize bağlı bir mevzu. Ama gün oluyor, harman oluyor gençler. Bunlar kolay işler değil. Her şey zamanla öğreniliyor. Tecrübe. Tecrübeyle öğreniyorsunuz. O yüzden dediğim gibi Atıl Samancıoğlu'nun eğitimlerini de izleyebilirsiniz. Burada benim TikTok kanalımdaki eğitimlerimi izleyebilirsiniz. Başlangıç seviyesi için güzel eğitimlerim var. İleri seviye ve orta seviyeye daha geçirmedim bilerekten. Bu şekilde ilerlerseniz mükemmel bir yol kat edeceğinizi ben sizin düşünüyorum. Özellikle de yaşınız küçükse, 13-14 yaşlarında bir bireyseniz kesinlikle ve kesinlikle 18 yaşlarınıza geldiğinizde, 19 yaşlarınıza geldiğinizde bu işe sokmuş olursunuz gençler. Bir de kesinlikle kitaplar da çok önemlidir. Kali Linux için olan kitaplar var. Linux eğitim kitapları var. Siber güvenlik kitapları var. Yabancı kaynaklardan alırsanız zaten mükemmel olur. İngilizceniz iyi bir seviyedeyse, okuyabilecek düzeydeyseniz. Ama yoksa da Türkçeleri okuyabilirsiniz. Hem diksiyonunuz açısından hem de bilginiz açısından mükemmel olur. Tabii zaman, hani bu zamanlarda artık kaynak olarak internette her şeyi buluyoruz, arıyoruz. Okey, ama kitaplar ne için önemli? Diksiyon kontrolü için önemli. Yani en basitinden bir iş başvurusuna gittiğiniz zaman kitap okumanın size çok fazla avantajları vardır. Yani bir diksiyon olsun, bilim, bilgi hakkında olsun. Mükemmel imla kurallarına uyarsınız. Yani zaten bunlar önemlidir iş başvurusunda CV'nizde. Hani bugünlük bunları anlattım. Ama daha da bunların part part serileri gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video muhtemelen iki parçaya böleceğim ben bu videoyu. O yüzden artık görüşürüz gençler. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.